Zahir çölde yaşayan Müslümanlardandır. Çölden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siparişlerini getirir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun şehirden yaptığı alışverişine yardımcı olurdu. Aralarındaki ilişkinin bu boyutuna dikkat çekerek "Zahir bizim çölümüzdür, biz de onun şehriyiz" derdi. Fakat Zahir'in ciddi bir sorunu vardı. Doğuştan gelen bazı fizyonomi kusurları nedeniyle insanlar arasında görünmek istememekteydi. Mecburen topluma karıştığı zamanlarda ise herkes bana bakıyor kompleksi ile ezilmekte ve sıkıntı çekmekteydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Zahir'in bu sorununun farkındaydı. Ve bir gün onu rahatlatmanın fırsatını yakaladı. Zahir, Medine çarşısının en kalabalık olduğu bir saatte alışveriş yapmaktaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sessizce arkasından sokuldu, elleriyle Zahir'in gözlerini yumdu, bedenini kendisine çekti. Kendisine bu şakayı yapanın kokusundan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunu tanıyan Zahir ise duyduğu mutluluktan adeta kendinden geçmiş olarak bütün vücuduyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaslandı. Peygamberlerinin o güne kadar hiç kimseye bu denli mesafesiz davranmadığını bilen Müslümanlar hayretten büyüyen gözlerle etrafına yığıldılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessümle seslendi. Bir kölem var, satıyorum. Onu benden kim alır? Zahir bir yandan yaşadığı sürpriz iltifatın şokuyla, diğer yandan ise ömrü boyunca bütün bilincini doldurmuş olan o kompleksin etkisiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şakasına biraz acılık karışmış bir şakayla cevap verdi. Yemin olsun ki ey Allah'ın elçisi, beş para etmez bir köleyi satmaya çalışıyorsun. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beklediği fırsat da buydu. Herkes bana bakıyor kompleksinin sahibine, herkesin içinde öyle bir tedavi uyguladı ki, o andan itibaren Zahir hiç kimse karşısında en küçük bir sıkıntı çekmeden rahat ve başı dik olarak yaşadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o anda şakayı kesti, Zahir'i göstererek ve kendilerini sarmış olan kalabalığa seslenerek, "Hayır, andolsun ki Allah ve Allah elçisi katında senin değerine paha biçilmez" dedi. O gün Zahir'in hayatının bayram günüydü. Allah ötede şefaatlerine nail eylesin. Amin.